Koç işçisi yalnız değildir. Koç işçisi yalnız değildir. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Yağmur çamur demeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.
Yağmur çamur demeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Yağmur çamur demeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Herkese ekmek, herkese iş. Zafere kadar direniş. Herkese ekmek, herkese iş. Zafere kadar direniş.
İkinci günü. 12 gündür ısrarla söylediğimiz şeyi bugün de söylüyoruz. Dostlarımızla, emek dostlarıyla iş yerlerinden, mahallelerden, sokaklardan çıkıp bu direnişe selam veren dostlarımızla ateşin başında, direnişin sıcaklığında bugün de buluştuk. Koç Holding'e ve Koç Hastanesi yönetimine sesleniyoruz. Taleplerimiz bir an önce yerine getirilsin. Talep ettiğimiz görüşmeler ardından söylediklerimizin peşindeyiz. Tadirci müdür işten çıkartılsın. Taşeron kaldırılsın. İşten atılan işçi arkadaşlarımız derhal işe iade edilsin. Ve yaptığınız hırsızlık suçlamasının ayıbını ortadan kaldırın. Bu mücadele onur mücadelesidir. Bu direniş taşeron karşısında mücadele eden sağlık emekçilerinin mücadelesidir. Bu direniş ateş başında hakları, emeği, aşı, geleceği için mücadele eden Koç işçilerinin haklı mücadelesidir. Mücadelemizin peşindeyiz. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Taşeron ölüm.
Emektir. Atılan işçiler geri alınsın.
Hastanesi yönetimini, müdüriyetini, Koç Holding'i uyarıyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi siz bize adım atmadıkça tüm Topkapı halkı, İstanbul halkı ve memleket buradaki direnişi duyacak ve sizin markanız artık verdiğiniz sağlık hizmetiyle değil, tacizle, sömürüyle, taşeronla, ağır çalışma koşullarıyla ve işten atmalarla duyurulacak. Markanızın iç yüzü burada ayaklar altına serilecek. Derhal adım atın. Yoksa bugün olduğu gibi her gün daha kalabalık olmaya, dayanışmanın ve mücadelenin sıcaklığıyla üstümüze üstümüze yürümeye devam edeceğiz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Mahallelerden, iş yerlerinden çıkıp sıcaklığıyla direnişimize güç veren SODAP var. Hoş geldiniz dostlar. Sıcaklığınızı, dayanışmanızı sıcaklığımıza kattınız. Hoş geldiniz.
Sınıf dayanışması.
Hem hoş geldik, hem hoş bulduk. Biz bu direniş daha başlamadan önce Koç Üniversitesi Hastanesi'nde çalışan arkadaşlarımız yaşadıkları sorunları ve neler yapabiliriz diye görüş alışverişi yapmak için bize geldiklerinde aslında yıllardır bu mücadelenin içinde olsak da anlattıkları şeyler karşısında şaşkınlığa uğramıştık. Bir arkadaşımızın bir gecede sadece 40 odaya baktığı tek başına. Günde bir gecede 50-60 bin adım attığı. O taşeron sisteminin bütün o altında, bu yaldızların altında yatan o taşeron sistemini bilsek de somut olarak duyduğumuzda bir kez daha şaşırmıştık. Ancak biz de arkadaşlarımıza dedik ki, madem ki bu kadar şaşırıyoruz, biz de onları şaşırtmaya geleceğiz. Sendikalı olacağız, örgütleneceğiz. Bir araya gelip örgütlenmekten başka şansımız yok dedik ve arkadaşlarımız burada DİSK çatısı altında Dev Sağlık İş'te örgütlenme çalışması başlattılar. Örgütlenme çalışmasının bir aşamasında işten atılmalar başladı. Bizim arkadaşlarımızı, burada direnen hiç arkadaşımıza hiçbir haklı gerekçe göstermeden işten attılar. Bir kulp dahi takamadılar. Sedat arkadaşımıza taktıkları kulp da iki tane, üç tane poşet çaydan hırsızlık bahanesiyle attılar. Biz bilmiyor muyuz asıl hırsızın kim olduğunu? Biz bilmiyor muyuz asıl hırsızın siz olduğunu? İşte bütün bunları ifşa ediyoruz. Asıl hırsız sizsiniz. Ve Bizden çaldıklarınızı geri almaya geliyoruz.
Hırsız Koç Holding!
Hırsız Koç Holding!
17 karlarının altında emek sömürüsü olduğunu bilmiyor muyuz? Pandemi döneminde efendim kriz var dediler, şu dediler, bu dediler. Bir baktık ki şirketlerin karlarına %600'ler, %500'ler, %300'ler. Bu karlar nasıl elde ediliyor? İşte o taşeron sistemle, işte emek sömürüsüyle, kayıtsız, güvencesiz çalışan arkadaşlarımızın sömürüsüyle, sendikasızlaştırdığımız, örgütsüzleştirdiğimiz arkadaşlarımızın ağır çalışma koşulları altında çalışmasıyla o karlar elde ediliyor. Kendi hırsızlıklarını örtmeye çalışırken bize hırsız damgasını vuranlar. Arkadaşlarımız burada size ilk gün dediler ki, Semra dedi ki size geldik, derdimizi anlattık, bizi duymadınız, bizi dinlemediniz. Sağırdınız karşımızda. Biz sizi sağır etmek için buraya geldik dedi. Evet, biz burada her gün sizi sağır etmek için bağıracağız. Ama burayla da kalmayacak. Onu da çok iyi biliyorsunuz zaten. Sesimizi Türkiye'nin dört bir tarafına yayacağız. Emekçiler sadece burada direnmiyor. Bekaert'te işçiler grev yasağına rağmen anayasal yasal hakları olan grev ilan ettikten sonra sarayın yasaklamasıyla grevi önüne geçmeye çalıştılar işçi mücadelesini. Ama orada arkadaşlarımız kararlı duruşlarıyla ferman padişahınsa sokaklar bizimdir, grev hakkı bizimdir diyerek grev yapıyorlar. Sadece orada değil, Türkiye'nin dört bir tarafında emekçiler bu sömürü düzenine karşı yoksulluğun geldiği bu koşullarda, çalışma koşullarının bu ağırlığında artık yeter diyorlar. Asıl hırsız sizsiniz ve bizden çaldıklarınızı almaya geliyoruz.
Sendika haktır, engellenemez.
Sendika haktır, engellenemez.
Arkadaşlar merhaba. İsmim Hüseyin Dolu. 4. Vardiya İşçi Dayanışması adına buradayım. Sizlere Kocaeli'den, Bursa'dan, Trakya'dan kocaman kucak dolusu sevgiler gönderdim. Direnişinizi, bu onurlu direnişinizi hepsi selamlıyor. Ya biz de çok yakından takip ediyoruz bu direnişi.
Herhalde bir arkadaşımız röportajların bir tanesinde şey demişti. Yani ben bu hastanede çalışıyorum. Şu tarafa doğru. Ben bu hastanede çalışıyorum ve buradan hizmet alamıyorum. Ben de metal işçisiyim. Arabayı üretiyorum ama araba alamıyorum. Tekstil işçisi arkadaşlarımız var. Ürettiği bir tane pantolon maaşının yarısı alamıyor. Bugün ekmek yerken ekmek yiyoruz ve şükreder duruma geldik. Yarın o ekmeği üreten fırıncı, çiftçi o ekmeği yemeyecek. Çok gülünç değil, 3 gün önce Eskişehir'de bir tane çocuk açlıktan öldü. Sizin bu direnişiniz bunun için çok anlamlı. Bizim yoldaşlarımızın, arkadaşlarımızın, az önce arkadaşımız da bahsetti. Grev yasaklandı Bekart'ta. Grev yasağına rağmen gene işgal dediler, fabrikaya girmediler, çalışmıyorlar. Bu direnişler çok önemli. Sizin bu direnişiniz, bundan sonraki yaşanacak direnişler onlara şunu söylüyor. Bizden çaldıklarını almaya geliyorlar. Alacağız. Bizden çaldıklarını almaya geliyoruz diyorlar ve alacağız. Korksunlar, rahat uyumasınlar. Hepinizin direnişini bir kere daha saygıyla selamlıyoruz arkadaşlar.
Hırsız Koç Holding!
Hırsız Koç Holding! Hırsız Koç
Hastanesi direnişçilerini, Sosyalist Dayanışma Platformu 4. Vardiyayı burada sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben buraya Kadıköy'deki polis ablukalarının içerisindeki direnişten geldim. Orada da bir direniş vardı. Demokratik siyasete darbe vurulmak için gerçekleştirilen partimize yönelik aslında saldırılar, işçilere, emekçilere yönelik buradaki sömürü düzeninin sürdürülmesi için polis zoruyla, darbe süreciyle müdahaleden başka bir şey değildir. Bugün demokratik siyasetin sesini kısmak isteyenler, Koç Üniversitesi Hastanesi'nde olduğu gibi Türkiye'de iş yerlerinde ağır sömürü koşullarına, taşerona, rödevansa, eşdeğer işe eşit alamayan işçilere, uzun çalışma sürelerine aslında bütün bu sistemin, bu sömürü düzeninin sürmesine hizmet ediyorlar. Türkiye'de şu anda grevler yasaklanıyor. Sarayın imzasıyla Erdoğan'ın iki dudağı arasından çıkan kararlarla işçilerin, emekçilerin yükselttikleri direnişler, grevler yasaklanıyor. Nasıl bir düzende yaşadığımız bu şekilde görülüyor. Biz aslında bir sömürü düzeninde yaşıyoruz. Bu sömürü düzenine karşı çıkan Koç Üniversitesi Hastanesi işçileri de Halkların Demokratik Partisi'nin
Vekilleri, eş başkanları ve partililer de demokrasi mücadelesi yürüten sosyalistler, devrimciler de bu düzene karşı baş kaldırıyorlar. Bu düzenin değişmesine, sömürünün ortadan kalkmasına karşı baş kaldırıyorlar. Hepimizin mücadelesi ortak, birlikte mücadelenin, ortak mücadelenin kazanacağına inanıyoruz. Burada yaşanan insanlık dışı, insan onuruna yakışmayan çalışma koşulları asla kabul edilemez. Taşeron sistemi tam bir kölelik sistemi ve taşeron sistemi ile işçiler, emekçiler böl parçala yönet usulüne göre sömürülüyorlar. Sizlerin haklı direnişinin yanındayız. Burada Kod 29'un başka türevleri olan maddelerle işçiler kodlanarak, karalanarak, damgalanarak işten atılıyorlar. Kadınlara yönelik cinsel saldırılar, taciz, cinsel şiddet uygulanması zaten aslında bu direnişi daha da toplumsallaştırıyor. Kadın mücadelesinin de bir parçası yapıyor. O yüzden kadınlar olarak da burada olmaktan, sizlerle omuz omuza olmaktan dolayı da önemli bir görev yaptığımızı düşünüyoruz. Sesinizi şimdiye kadar mecliste duyurduk. Bundan sonra da duyurmaya çalışacağız. Her yerde sesiniz olmaya çalışacağız. Haklı direnişinizin mutlaka kazanacağına inanıyoruz. Direnerek, mücadele ederek hep birlikte kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Ve gerçekten de burada büyük bir emek sömürüsü var. Emeğiniz çalınıyor. Onlardan çaldıklarını almaya geliyoruz. Bu düzeni yıkmaya geliyoruz. Bu sömürü düzenini yıkıncaya kadar omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. İyi ki varsınız.
Direne, direne kazanacağız.
Sunalan hepiniz burada bu hastanedeki sömürüyü dile getirdim. Gerekçesiyle beni tanıyorsunuz aslında. Buradayız. Bunların ucunda olacağım. Yıllardır bu hastanede, 6 yıla yakındır bu hastanedeyim. Tıbbi destek alamıyoruz. Çalışırken ölüyoruz. Çalışırken yaralanıyoruz. Taşeron ölüm demektir dedikçe daha çok üstümüze geldiler burada. Siz sağlık çalışanları değilsiniz dediler bize. Ama tıbbi müdahalelerde ilk sırada bizler yer aldık. Bizlerin yemek borularını kestiniz. Yemek borularınızı kullanmak istediğimizde yiyemezsiniz. Taşeronsunuz. Yürüyüşümüzden bile rahatsız oldunuz.
İzin istedik, izinlerimizi bile kestiniz. Maaş istedik, asgari ücret gibi gülünecek bir maaşı bile bizden kestiniz. Gece gündüz demeden burada çalıştık. Sigortalarımızla bile oynadınız. Kartlarımızda başka yazıyor, sigorta kodlarımızda başka yazıyor. Onu bile kestiniz. Ama şunu unuttunuz. Bir gün bu öfkenin sizin kapınızdan patlayacağını unuttunuz. Bizler sizin korkulu rüyalarınız olacağız. Benden çaldığınız bütün emeğimi sizden alacağım. Benden çaldığınız uykusuz gecelerimi alacağım. Benden çaldığınız kas katı kollarımı bile öcünü sizden alacağım. Verdiğiniz asgari ücretle dilerim ki sizler muhtaç olursunuz bir gün. Dilerim ki 3 kuruşa muhtaç olursunuz bir gün. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne
kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Sözü buraya gelen her emek dostunun, bu sendikanın, Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası'nın, bu memlekette yüreği emekten, dayanışmadan yana atan herkesin sözüdür. Uykularınızı haram edeceğiz size. Bu hastanede taşeron düzeni devam ettikçe, bu işçiler kapıda direnmeye devam ettikçe, siz bize adım atmadıkça Sunan'ın sözünü tutacağız ve uykularınız, Koç Hastanesi yönetiminin uykuları haram olacak. Boşuna marka değerimizi görmeyin. Sizin marka değerinizi biz gördük ve size mühlet veriyoruz. Çok vaktiniz kalmadı. En kısa zamanda adım atın. Yoksa buraya ayağını basan, yüreği buradan atan kim varsa tüm iş yerlerinizde markanızı inşa etmek üzere eylemlere geçecek. Bununla da kalmayacağız. Hastanenin önünden holdingimizi, evinizin önüne kadar her yer eylem alanımız olacak. Çok zamanımız yok Sayın Holding. Çok zamanınız yok başhekimlik. Bir an önce adım atın. Yoksa biz üstünüze üstünüze gelmeye devam edeceğiz.
Koç Holding şaşırma, sabrımızı taşırma. Koç Holding şaşırma, sabrımızı taşırma.